Yeni videodan herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle Philips'in Bluetooth kulaklık incelemesini yapacağız. Bu kulaklığı yaklaşık dört aydır kullanıyorum. Sizlere kullanım deneyimlerimi paylaşacağım. İyisiyle kötüsüyle her şeyi aktarmaya hazırım. Gelin bir bakalım kutudan neler çıkıyor. Kısaca bir inceleyelim. Ondan sonra deneyimlerime geçelim. Arkadaşlar kutu açılımını hep birlikte izledik. Sizlerle birazcık da tasarımdan bahsedeceğim. Yaklaşık dediğim gibi dört aydır kullanıyorum. İlk göze çarpan şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Kafa bandı. Şurası gerçekten kafanız benim gibi bir dik kafanız varsa acıtmıyor arkadaşlar. Acıtan tek şeyi şu estetik açıdan gergin, çok gergin. Bunu zamanla alışır dedim. Kafama oturur dedim. Kafamın şeklini alır dedim. Almadı arkadaşlar. Şöyle taktığınızda üç dört saatlik bir kullanımda birden kulağınızdan çıkardığında sanki böyle kıl çekermiş gibi bir hissiyat acı veriyor ve müzikte yüksek sesle de müzik dinliyorsanız. Onun dışında güzel olan yiğidi öldür, hakkını yeme. Güzel olan iki yanı var. Kafanızın yapısına göre ayarlayabiliyorsunuz. Gayet hoş. Hiçbir şekilde zorluk çıkarmıyor arkadaşlar. Şu kulak yastıklarından birazcık bahsetmek istiyorum. Bunlar hoş ama böyle bir saatlik kullanımda hoş arkadaşlar. Yine dört beş saati gördüğünüzde bunlar da terleme yapıyor. O da kötü. Ama fiyatını göre kıyasladığınızda hem markası Philips hem de fiyatı gayet uygun. Ben bunu yüz doksan lira civarında almıştım. Şu an iki yüz elli lira civarında. Benzeri Bluetooth'lara baktığınızda J B L'in veya başka bir kulaklıkların minimum üç yüz elli dört yüz lira arasında olduğunu görüyoruz. Oyun oynamıyorsanız sürekli, beklentiniz sadece müzik dinlemekse, kulağınızda bir Bluetooth kablo olmadan bir kulaklık kullanmak istiyorsanız gayet uygun alabilirsiniz arkadaşlar. Tasarım yapısından birazcık daha bahsedecek olursam arkadaşlar, yani hani bunu çıkardınız nereye koyacağım gibisinden düşünüyorsunuz. Kapat buradan, içe katla, at çantaya geç. Kulaklığın üzerindeki butonlardan bahsetmek gerekirse arkadaşlar, eğer bir AirPod kullanıyorsanız veya True Wireless bir kulaklık kullanıyorsanız şu özellik vardır. Tık tık açarsın, tık tık kapatırsın, tık tık müzik değişir. Bu, buna alışırsanız gerçekten kullandığınız Bluetooth kulaklıklarda da, kulaküstü kulaklıklarda da aynı performansı bekliyorsunuz. Şurada üç tane tuşu var arkadaşlar. İleri alabiliyorsunuz, durdurabiliyorsunuz, aynı zamanda geri alabiliyorsunuz. Bu güzel bir eklenti olmuş. Dediğim gibi bu fiyat aralığındaki kulaklıklarda böyle benzer özellikler yok arkadaşlar. Aynı zamanda gelen aramayı buradaki herhangi bir tuşa fonksiyon ekleyip açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu üç butonun yanında bir de bir adet micro U S B şarj girişi var arkadaşlar. Keşke Type-C olsaydım. Çünkü biliyorsunuz artık hemen hemen tüm ürünler Type-C'ye geçiyor. Hatta iPhone'ların bile Type-C'ye geçeceği söyleniyor. Avrupa'da böyle bir söylenti var arkadaşlar.
Son olarak yanında bir açma kapama tuşu var. Bir saniye basılı tuttuğunuzda açılıyor. Bir saniye basılı tuttuğunuzda da kapanıyor arkadaşlar. Hazır şarj konusundan bahsetmişken arkadaşlar birazcık da bataryasına değinmek istiyorum. Eğer günlük üç dört saatlik bir kullanımınız varsa yaklaşık beş gün gidiyor şarj arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Ama beklentinizin çok yüksek olmaması gerekiyor. Örneğin telefonda konuştuğunuzda karşı tarafın sesi çok net gelmez. Veya, e, sizin sesiniz çok net gitmez. Dışarıdaysanız özellikle de bir toplu taşıma aracındaysanız arkadaşlar kesinlikle telefonda konuşma imkansız. iPhone'larda double imkansız. Android'lerde yine bir nevi işlevsel. Bu bilgiyi de söylemeden geçmek istemiyorum arkadaşlar. Onun dışında metrobüste, toplu taşımada sizin dinlemiş olduğunuz müzik dışarıya çok fazla gitmiyor. Dışarının sesini de kesiyor. Şu an taktığımda bir böyle, e, kulağımın sesi kestiğini hissedebiliyorum. Ama videonun başında da belirttiğim gibi üç dört saatlik bir kullanımda şöyle birden çektiğinizde bir şok olmuş gibi, böyle beyaz flaşa girmiş gibi hissediyorsunuz. Ufak bir acısı var arkadaşlar. Evet, fiyat performans olarak baktığınızda o da katlanacaksınız diyebilirim. Son olarak toparlayacak olursak arkadaşlar, kulaklık alınır mı alınmaz sorusuna cevap veriyorum. Bence alınır. Ama çok büyük bir beklentiniz olmasın. Amacınız sadece günlük iki üç saat bilgisayarda rapor hazırlarken, iş yaparken, video izlerken, film izlerken iki üç saatlik bir max kullanım yaşayın. Onun dışında gerçekten ağrıtıyor arkadaşlar. Acısını çektiğim oldu yani. Ergonomik açıdan da kafanıza göre gerçekten ayarlanabiliyor. Birazcık şu ses sizi ürkütmesin. Güzel. Al böyle cebine, çantana at git arkadaşlar. Eğer dört beş bin liralık bir kulaklıktaki beklentiyi bekliyorsanız arkadaşlar unutun. Son olarak diyeceğim şu var. Stereo kulaklıklara alıştıysanız, stereo bir müzik dinlemeye alıştıysanız bu sesin birazcık böyle dipten geldiğini hissedeceksiniz. Android iOS kıyaslaması yapacak olursak arkadaşlar hem MacBook'ta, iPad'de, iPhone'da çok daha sesin az geldiğini deneyimlediğimi söylüyorum arkadaşlar. Eğer bir iPhone ekosisteminiz varsa arkadaşlar hiç tercih etmeyin. Zaten öyle bir sistemde AirPod kullanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama Android olarak baktığınızda işte <laughs> yeğeninize, belki de ilkokula giden çocuğunuza alabilirsiniz. Estetik açıdan güzel duruyor arkadaşlar. Ben yakıştığını düşünüyorum. Baktığınızda böyle dışarıda yürüdüğünüzde, yürürken de kulaklıkta herhangi bir sallanma yok arkadaşlar. Gayet hoş bir kullanıma sahip. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıda like atmayı unutmayın. Eğer hala da kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup bize destek verin arkadaşlar. Görüşmek üzere.